Merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuzda hoş bulduk. Sizlere Sen Çal Kapımı dizisinin çok güzel oyuncuları Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den çok güzel fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Dizimiz tam hızla çekimleri devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinde çok güzel sahneler olacak. Eda ve Serkan birbirlerine açıldılar. Şimdiden sonraki sahnelerde aşk dolu Eda ve Serkan göreceğiz. Yani tüm bölümlerde Eda ve Serkan'ın bakışmaları, birbirlerine konuşmalarını, birbirleriyle inatlaşmalarını bile çok seveceğiz. Muhteşem sahnelere hazır mıyız arkadaşlar? Umarım çok güzel sahneler olacak. Sizler de beğenip izlersiniz. Eğer izlerseniz arkadaşlar, benim kanalımı da izlerseniz çok sevinirim. Sen Çal Kapımı dizisinden yeni kareler gelecek. Umarım beğenirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Hande Erçel'den şahane kareler geliyor ve sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Hande Erçel Türkiye'nin en ünlü kadın oyuncularındandır. Sizler de izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilikçe hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.